Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bebek yüz örtüsü yapacağım arkadaşlar. Onun için bir oya modeli seçtim. Zaten görüyorsunuz da nazar boncuklu bir oya modeli arkadaşlar. Siparişim vardı. Son bir tane motifim kaldı. Onu da size göstermek için ütüledim diğer tarafların hepsini. Bir tanesini göstereceğim. Yapılışını nasıl yapıyorum, nelere dikkat ediyorum nazar boncuğu yaparken onların hepsini anlatacağım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Şöyle başlayalım. Tığım 21 numara. Tığlamam 2 zincirle tığlıyorum. İplerimin numarasını hemen söyleyelim. Yabalı. Bunun numarası yok. Sarı 600 numara. Bu da 8 numara arkadaşlar. Altın başak genelde tercih ediyorum. Diğer ipim bitti. Buna başladım hemen. 8 numara. Yabalı kullanıyorum. Kar beyaz arkadaşlar. İç dolgusunu sarıyla yapacağım arkadaşlar. Şöyle alalım. Sarıyı almışken arkadaşlar bir de şu serum halkalardan kullanıyorum. Ben iki türlüsünden de getirdim. Şöyle size göstermek için zıplıyor. Şunlardan değil bakın. Büyüklerinden değil de küçüklerinden tercih edin. Çünkü hani onlar daha uygun oluyor nazar boncuklu oyaya. Büyükleri daha bol geliyor, olmuyor o zaman arkadaşlar. Şöyle. Şuraya koyalım. Sarı ipimi alayım arkadaşlar. Bir tane de küçük halka alacağım. Bakın şöyle. Aldım. Tığıma bir kez doluyorum. Halkamızı aldım. 2 2 çıkartıyorum. Doluyorum. 2 2 çıkartıyorum. Doluyorum. 2 2 çıkartıyorum. Bakın bir kere tığımı alıyorum. 2 2 çıkartıyorum. Bundan 18 tane yapacağım arkadaşlar. 3 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. Bakın şimdi 3 zincir çekiyorum. 3 zincir çektim. Trabzanın başına alarak şöyle bakın hepsini bir kere de çektim. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kopartıyorum arkadaşlar. Şöyle iplerimi arkaya alıp yakıyorum. Şöyle arkaya alıp yaktım arkadaşlar. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. Aslında hani basit ama hani çok kıvrılanlar oluyor diyenler var bunu. Orası biraz karışık yani.
Şöyle ipimi aldım arkadaşlar. Bakın 3 zincir çektim yerden. Şuraya bir kere tığıma dolayıp 1, 2, 3 kere de çıkartıyorum. Bir kere tığıma dolayıp 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma dolayıp 1, 2, 3 kere de çıkardım. Şimdi her trabzan başına gelip yine trabzan yapıyorum ama 3 kere de çıkartıyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle 1, 2, 3 kere de çıkardım. Şöyle 1, 2, 3 kere de çıkardım. 1, 2, 3 kere de çıkardım. 1, 2, 3 kere de çıkardım. 1. Şimdi şurayı bakın geçiyordum. Büzülmeye başladığını anladığınız an aynı yere bir kere daha giriyorum. Bakın 1, 2, 3 kere de çıkartıyorum. Yine tekli devam ediyorum bakın. Birer birer her araya birer birer trabzan yapıyorum. Şu bakın. Her araya trabzan yapıyorum. Şimdi bakın büzülmeye başladı yine. Bakın büzülüyor. Ben elimde fark edebiliyorum. Yine aynı yere bir kere daha giriyorum. Sonra yine tekli devam ediyorum bakın. Yine büzülmeye başladı. Şimdikinde yine iki kere girdim. Bir tane daha devam ediyorum tekli olarak. Burada yine ikişerli alacağım. Büzülüyor çünkü elimde fark edebiliyorum. Büzüldüğünü anladığınız anda arkadaşlar bir yere iki defa trabzan yapın. Bakın şu şekilde. Burayı da yaptım bir tane. 3 kere de çıkartıyorum hep. Bir kere tığıma dolup 3 kere de çıkartıyorum. Sürekli saymıyorum. Zaten aynı şeyi anlatıyorum diye. Zaten elimden de görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi 3 zincirli yaptığım yere geldim. Oranın içine tekrar giriyorum bakın. 1, 2, 3 kere de çıkardım. Yine aynı yere girdim. Bakın 3 zincir çektiğim yere 3 trabzan yapmıştık yani. Yine yan tarafına yine 3 tane trabzan yapacağım. Ve 3 zincir çekeceğim. 1, 2, 3. Kavisli orta, kavisli falan diye böyle o şekilde hem yazmaya eklenişi oradan olacak arkadaşlar. Zaten en üstte göreceksiniz şimdi. Şimdi başına alıp şu kısma tutturdum ben bunu. Şöyle bunu da kopartalım. Şöyle bakın. Şimdi maviyi alacağım.
Şöyle bakın arkadaşlar. Şimdi yine bakın 3 zincirli olan yerden girdim. Bir kere tığıma dolayıp 1, 2, 3 kere de çıktım. Yine aynı yere 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3. Aynı yere 3 trabzan. 1, 2, 3. Bakın. Sonra her trabzan başına trabzan ekliyorum. Büzülmeye başladığı an böyle oraya 2 tane yapacağız arkadaşlar. Şöyle bakın. Daha büzülmüyor. O yüzden tekli gidiyorum bakın. 2, 3 kere de çıkartıyorum. Bir kere tığıma doluyorum. 3 kere de çıkartıyorum. Bakın. Düz gidiyorum. 2, 3 kere de çıkartıyorum. 2, 3 kere de çıkartıyorum. Bakın büzülmeye başlıyor. Şuradan. 2 kere batıyorum olduğum yere. Bir kere trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 kere de çıktım. 1, 2, 3. Büzülmeye başlıyor. Yine aynı yere, ayrı yere 3 kere de çıktım. Şimdi bir tane daha aynı farklı yere. Oraya da 2 tane yapıyorum. Bu alt kısımlarında büzülme olmasın diye bir tane trabzan, bir tane çiftli olarak batabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü öyle denk geliyor. Bakın. Şöyle bir trabzan, yine 2 trabzan yanına, yani bir yere çift batıyorum. Şöyle. Bakın büzülmeye başlıyor. Çift batıyorum. Bir trabzan. Şöyle ikincisine yine çift batacağım. Bakın büzülüyor. Bu ütülendiği zaman hafif bir büzülük olsa bile ütülendiği zaman düzeliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ve nazar boncuklarını ütülerken de tersinden ütüleyin. Şöyle. Aynı yere çift batıyorum. Ya büzüldüğünü anladığınız an çift batın. Püf noktası bu arkadaşlar. 3 kere de çıkıyorsunuz. Bir kere dolayıp 3 kere de çıkıyorum bakın. Hızlı geçiyorum. Çünkü dolgular gerçekten uzun sürüyor. Görüyorsunuz zaten.
Şimdi başına geldim yine. 3 trabzan yapıyorum. 3 zincir olan kısma bakın 3 tane trabzan yapıyorum ve 3 zincir çekip karşıda 3 tane trabzan yaptığım yerin başına yine batıp şöyle ipimi kopartıyorum arkadaşlar ve tülbentime ekleyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Şöyle yapıştırdım zaten arkaya. Şöyle ipimi şu tarafa alayım. Bakın bunu yaptık. Bunu ütülerken bakın kavisli olduğunu gördünüz değil mi? Şuradakileri. Buradan doğru ütüleyeceğiz, ekleyeceğiz arkadaşlar. Ütüleyeceğiz dedim. Yanlış söyledim. Şimdi şöyle ipimizi çimen yapıyoruz arkadaşlar. Arada bir zincir çekiyorum ben. Bir kere tığıma doluyorum. 1, 2, 3 kere de çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Şuraya battım tepeye. Bir zincir çektim. Yine girdim. 3 kere de çıkardım. 1, 2, 3, 5. Buraya battım. Bir zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5 yaptım. Ben arada 15 tane koydum arkadaşlar. Siz daha az koyabilirsiniz. Şöyle 15 tane koydum ama ideal oluyor yani. Azı 12 tane falan da düşünebilirsiniz ama ben 15 tercih ettim. Ben şurayı tam tülbent ekleniş yerine kadar geleyim arkadaşlar çimeninde. Sonra gösterelim sizlere. Zaman kaybetmeyeyim. Şimdi tam ekleniş yerine geldim arkadaşlar. Şöyle küçük bir örümcek çekiyorum. Çok salkımlı istemiyorum ben bunu. O yüzden küçük örümcek çekiyorum. Bir zincir çektim. En küçük halkalardan bir tane alıyorum arkadaşlar. Tığıma taktım. Şöyle zincir çekerek başlıyorum. 5 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 kere tığıma doladım. 2 kere de 2, 2, 2 çıkardım. 1, 2, 3, 5 zincir çektim bakın. Şöyle 5 zincir çektim. Şuraya araya girdim. 6 sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne yaptım ve serum halkamı sabitledim. Yine 5 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 kere tığıma doladım. 2, 2, 2 çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tepeye girdim. 6 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Bakın yine serum halkama sabitledim. Şu şekilde 2 tane yaptık. Bir zincir çektim. Şimdi alıyorum elime. Şöyle bakın.
Bu şekilde girdim bakın. Düz tarafı bu şekilde, iyi tarafları böyle gelecek yani. Bir zincir çekip yine serum halkama sabitleyip şöyle 5 zincir çekiyorum. 2, 3, 5, 2 kere tığıma doluyorum. 2, 2, 2 çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tepeye battım. 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne yaptım. Yine 5 zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 kere tığıma doladım. 2, 2, 2 çıkardım. 1, 2, 3, 5 zincir çektim. Araya girdim. 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne yaptım. Tığımı sabitledim serum halkama ve şuradaki baştaki örümceğimi başına batıyorum arkadaşlar. Şöyle ipimi sabitliyorum. Bir zincir çektim. Aynı boyutlarda örümcek yapıyorum. Bir zincir çektim. Yine şuradaki baştaki yere giriyorum. Şöyle girdim. İpimi kopartıyorum artık arkadaşlar. Ben burada arada ne kadar boşluk bıraktım diye sorarsanız arkadaşlar, dördüncü ya da beşinci araya girin. Ben 5. araya girdim çünkü benim sık iğnelerim arkadaşlar sık iğne dedim, tığ battılarım küçük. 2 zincirli olduğu için 5.ye girdim. 3, 4, evet bakın 5. Şurada belli oluyor. 5.ye girdim. 1, 2, 3, 4, 5. 5.ye girdim ama sizinkiler mesela 3 zincirli olur. 4. Girersiniz. Hani değişir kişiden kişiye. Ben bunu size şöyle katlayıp o şekilde göstereyim arkadaşlar. Ve arkadaşlar bitti. Bakın ama mavilerim burada tam net çıkmıyor arkadaşlar. O yüzden hani renk tonunda farklılık var. Bunu da buradan söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Şöyle göstereyim bakın. Şöyle katladığım için düzgün de katlayamadım çünkü kırışmış. Ben burada oya modeli gösterirken arka taraf tülbent katlandığı için kırışıyor arkadaşlar. Hani onu da belirteyim. Şöyle bakın. Şöyle 15 tane araları bıraktım. Şurada da 5. araya battım arkadaşlar. Nazar boncuklarını eklerken. Ya bu şekilde olacak. Hani inşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bence hani ideal bir bebek örtüsü için yani örtülebilir bir örtü modeli, tülbent modeli. Hani sonradan da yani bir anne için kullanılabilir bence.
Hemen beğen kısmından ve de yorum yap kısmından yorum yaparsanız arkadaşlar çok sevinirim. Hani kusura bakmayın, anlatımda hatam varsa gerçekten özür dilerim. Gece vakti çektiğim için zorlanıyorum bazen, hani kelimeleri telaffuz etmekte falan yorgun düştüğümüz için zor oluyor. Hani gerçekten o yüzden de sizlerden özür dilerim, yani kusura bakmayın açıkçası. İnşallah bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.